Avrupa'dan Bakış'a hoş geldiniz. Bugün önemli bir konu 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında kadınlara dönük şiddeti ve kadınların mücadelesini ele alıp konuşacağız. Bugünkü özel konuğumuz kadın özgürlüğü, feminist mücadele ve ekolojik adalet alanında uluslararası düzeyde tanınan önemli bir isim Profesör Laura Corradi. İtalya'nın önde gelen ekofeminist akademisyenlerinden biri kendisi. Corradi aynı zamanda kadınların maruz kaldığı farklı şiddet biçimlerini, militarizm, ekolojik yıkım, yoksulluk ve dijital şiddet dahil disiplinler arası bir bakışla inceleyen dünyada saygınlığı olan bir araştırmacı. Onun çalışmaları özellikle Kürt Kadın Hareketi, özgürlük mücadelesi ve jineolojinin uluslararası feminist düşünceye katkıları üzerine yoğunlaşıyor. Bugün kendisiyle hem 25 Kasım'ın tarihsel ve güncel anlamını hem de kadın mücadelesinin geleceğini konuşacağız. Profesör Laura Corradi, bizimle olduğunuz için teşekkürler. Siz İtalya'nın önde gelen ekofeminizm ve toplumsal cinsiyet sosyolojisi araştırmacılarındansınız ve çalışmalarınız kadın özgürlüğü, feminist hareketler ve ekolojik adalet meselelerine odaklanıyor. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü Mirabal kız kardeşlerinin katledilmesinin ardından ilan edildi. Bu tarihten bu yana kadın hareketinde ne gibi değişimler gözlemlediniz?
Thank you for this question, Serkan. Well, since we are mobilizing for November 25th as Day of the Elimination of Violence Against Women, there is more consciousness about violence against women.
Bu soru için teşekkür ederim Serkan. 25 Kasım'ı kadına yönelik şiddetle mücadele günü olarak örgütlediğimiz için kadınlara yönelik şiddet konusunda daha fazla farkındalık var.
However, the situation of violence against women has not changed, has not changed so much.
Ancak kadınlara yönelik şiddetin durumu değişmedi, çok fazla değişmedi.
So we still have a lot of violence, domestic violence, sexual violence, physical violence, psychological violence.
Hala çok fazla şiddet var. Aile içi şiddet, cinsel şiddet, fiziksel şiddet, psikolojik şiddet. Özellikle benim ülkemde boşanmak istediklerinde ya da boşandıktan sonra ya da nişanlı olup ilişkiyi bitirmek istediklerinde çok sayıda kadın cinayeti yaşanıyor.
So, and there is a lot, especially in my country, a lot of femicide, killing of women when they want divorce, or then after they have obtained divorce, or even if they are fiancé and they decide to terminate the relation with their boyfriend, many girls, also young girls, are killed by the former fiancé, by the former boyfriend.
Birçok genç kadın da eski nişanlısı veya eski erkek arkadaşı tarafından öldürülüyor. Yani aslında hiçbir şey gerçekten değişmedi.
So nothing has really changed. Actually, someone believes that we are having even more femicide than in the past. For sure, we know more about femicide than the past. In the past, they were hidden. So That they were saying, the woman committed suicide, or it was an accident, or so we have more consciousness now about this phenomenon.
Hatta bazıları geçmişe göre daha fazla kadın cinayeti yaşandığını düşünüyor. Kesin olan şu ki geçmişle kıyasla kadın cinayetleri hakkında şimdi daha çok şey biliyoruz.
But
Eskiden bu olaylar gizleniyordu.
someone believes that the phenomenon is actually increasing because women are more independent and men don't respect this independence.
Kadın intihar etti ya da bir kazaydı deniyordu. Şimdi bu olgunun farkındalığı arttı ama bazıları kadın cinayetlerinin eskiye oranla gerçekte arttığını düşünüyor.
So
Çünkü kadınlar eskiye oranla daha bağımsız ve erkekler bu bağımsızlığa saygı göstermiyor veya bunu kabul etmek istemiyor.
men are in a strong, difficult moment, and they react to violence with using their physical force against women.
Buna şiddetle, fiziksel güç kullanarak tepki veriyorlar.
Also, women's freedom is seen as women availability, sexual availability, which is not true.
Ayrıca kadınların özgürlüğü, kadınların cinsel anlamda ulaşılabilirliği gibi algılanıyor ki bu doğru değil.
Women's freedom is not about being available to men.
Kadın özgürlüğü erkeklere uygun olmakla ilgili değildir.
So many sexual violence against women are made because men don't understand that they need consent.
Kadınlara yönelik birçok cinsel şiddet vakası erkeklerin onay alması gerektiğini anlamamalarından kaynaklanıyor.
They need consent to
Kadınlarla yakın ilişkiye başlamadan önce onay almaları gerektiğini anlamıyorlar.
start having intimate relationships with women. So I saw changes politically. There is more attention in the movement, but still in every situation, political situation, social situation, on the workplace, in the school, everywhere, women are under
Dolayısıyla bazı değişimler gördüm. Siyasal olarak harekete daha fazla dikkat var ancak hala her durumda siyasi ortamda, sosyal ortamda, iş yerinde, okulda, her yerde kadınlar şiddet tehdidi altındalar.
How do I assess the process from an ecofeminist perspective? Actually, as an ecofeminist, I see the environment also as a psychosocial environment.
Süreci ekofeminist bir bakış açısından nasıl değerlendiriyorum? Aslında bir ekofeminist olarak çevreyi aynı zamanda psikososyal bir çevre olarak görüyorum.
So we need to change the relationships, the gender relationships among men, women, and all those who don't recognize themselves as man or woman.
Erkekler, kadınlar ve kendini kadın ya da erkek olarak tanımlamayan herkes arasındaki ilişkileri değiştirmemiz gerekiyor. Erkek ve kadın arasındaki bu ikili karşıtlığı değiştirmemiz gerekiyor ve ayrıca kadınların av gibi görüldüğü, fethedilmesi gereken biri olarak algılandığı, erkekliğin bir zaferinin nesnesi olarak görüldüğü ortamı da dönüştürmeye başlamalıyız.
We need to change this binary opposition between men and women, and also we need to start changing the environment where women are seen as prey, where they're seen as somebody that need to be conquered as the object of
Bu nedenle bir ekofeminist olarak ilişkilerin gerçekleştiği çevreden başlayarak bu ilişkilerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
the triumph of masculinity. So as an ecofeminist, I think we need to change relationships starting from the environment in which these relationships happen.
Bugün dünyamızın en büyük sorunu olan artan savaşlar, militarizm ve ekolojik yıkım kadına yönelik şiddeti nasıl derinleştiriyor?
Well, actually, when there is a war, the violence against women increases. All types of violence, especially violence against women increase.
Aslında bir savaş ortamında kadınlara yönelik şiddet her zaman artar. Tüm şiddet türleri artar ancak özellikle kadınlara yönelik şiddet artar.
And in crisis, in social crisis, where we are witnessing ecological disasters, which are man-made, the women are those who pay the highest price.
Ve bir kriz anında ekolojik felaketlerin yaşandığı, ki bunlar insan kaynaklıdır, toplumsal bir kriz sırasında en ağır bedeli kadınlar öder.
During wars, women are raped. There is a threshold of tolerance of violence.
Savaşlar sırasında kadınlara tecavüz edilir.
It's become very, very low.
Şiddete karşı tolerans eşiği çok düşer.
So everybody can do more violence because during a war, which is men killing men, women, and children,
Bu yüzden herkes daha fazla şiddet uygulayabilir. Çünkü savaş sırasında, ki savaş erkeklerin erkekleri, kadınları ve çocukları öldürmesidir, kadınlar daha fazla kadın cinayetine, daha fazla fiziksel, cinsel ve ev içi şiddete maruz kalırlar.
during a war, women also suffer more femicide, more physical, sexual, domestic violence. They have less resources because more resources are put into the army, are put into militarism, are put into weapons.
Daha az kaynağa erişebilirler çünkü kaynaklar orduya, militarizme, silahlara aktarılır
And the environment is sacrificed.
ve doğa feda edilir.
And there are so many illness,
Bombalarla, kimyasal silahlarla ve nükleer silahların tüm türleriyle bağlantılı çok sayıda hastalık ortaya çıkar.
many illness that are related to
Dolayısıyla daha fazla militarizm, daha fazla savaş demek, daha fazla ekolojik yıkım, daha az gıda, daha az sağlık ve kadınlara yönelik daha fazla şiddet demektir.
bombs, chemical weapons, and all types of nuclear weapons, etc. So more militarism, more war means also more ecological destruction, less food, less health, and more violence on women.
Bu olguların hepsi birbiriyle ilişkilidir.
These phenomena are all interrelated.
Hı hı. Kadınların bugün karşı karşıya kaldığı yeni şiddet biçimleri nelerdir? Dijital şiddet, ekonomik şiddet, ekolojik şiddet gibi kavramları nasıl yorumluyorsunuz?
In gender studies and intersectional methodology, we look at four types of violence.
Hı hı.
The first being sexual violence, and the second is
Hı hı.
Toplumsal cinsiyet çalışmaları ve
physical violence,
Hı hı.
kesişimsel yöntemlerde dört tür şiddete bakıyoruz.
which is battering. The third is psychological violence, which is always implied in the first two, physical and sexual.
Birincisi cinsel şiddettir. İkincisi fiziksel şiddettir, yani kadınların dövülmesi.
And the fourth type of violence is economic violence, because men keep the money for themselves and they don't want women to share the responsibility of budget, right?
Üçüncüsü psikolojik şiddettir. Bu ilk iki türde fiziksel ve cinsel şiddette her zaman örtülü olarak vardır.
Hı hı.
And very often women are deprived even of menstrual tampons and pads and medicines and other
Ve dördüncü şiddet türü ekonomik şiddettir. Çünkü erkekler parayı kendilerine saklar ve kadınların bütçe sorumluluğunu paylaşmasını istemezler.
items that women need to use. So there is also an economic violence.
Çok sık olarak kadınlar regl tamponlarından, pedlerden, ilaçlardan ve kadınların ihtiyaç duyduğu diğer ürünlerden bile mahrum bırakılırlar.
And typically we study these four types. But in my research, I found another type of violence, which is the symbolic violence.
Dolayısıyla ekonomik şiddet de vardır.
When I looked in my research to advertisements, I saw that women bodies are improperly used.
Genellikle bu dört türü inceleriz.
Women bodies are used to catch the attention. So lips, eyes, breast, the pubic area, legs,
Ancak araştırmamda başka bir şiddet türü daha buldum. Sembolik şiddet.
all pieces of the female body are used to attract
Reklamları incelediğimde kadın bedenlerinin uygunsuz biçimde kullanıldığını gördüm. Kadın bedenleri dikkat çekmek için kullanılıyor.
consumers for any type
Dudaklar, gözler, memeler, genital bölge, bacaklar.
of commodity, perfumes, detergent, whatever it is, even cars, even
Kadın bedeninin bütün parçaları, parfüm, deterjan, araba, hatta turizm tanıtımları dahil her türlü ürüne tüketicinin ilgisini çekmek için kullanılıyor.
tourist operators, tourism operators, whatever it is, they use female bodies to attract the attention. And this is a form of symbolic violence.
Hı hı. Hı hı.
Symbolic violence because
Ve bu bir sembolik şiddet biçimidir.
also little girls' bodies are
Hı hı.
Sembolik şiddettir çünkü küçük kız çocuklarının bedenleri bile reklamlarda kullanılmakta ve erkek bakışına daha çekici gelmesi için cinselleştirilmektedir.
used for publicity. And little girls are sexualized to become more attractive for the men gaze.
Bu hem kız çocukları hem de kadınlar için çok tehlikelidir.
And this is very dangerous for little girls and for women because men are
Çünkü erkekler ve bu kullanım sürekli pekiştirilir, kadınları parçalar halinde görmeye alışır ve kadın bedeninin belirli bölümlerini beğenmeye yönlendirilir, kadınların zihinlerini ve ruhlarını önemsemezler.
used, this use is enforced, are used to see women in pieces and to appreciate specific parts of the female body and not to take care of the mind and the soul of women.
Dolayısıyla kadın bedeni kadınlara karşı sembolik şiddeti yeniden üretecek bir şekilde kullanılmaktadır ve bunu araştırmamda gösterebildim.
Hı hı.
So the women body is used in a way that perpetrates symbolic violence against women, and I could demonstrate it in my research.
Çeşitli açıklamalarınızda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın kadın özgürlüğüne dair analizlerine dikkat çekiyorsunuz. Öcalan'ın kadın özgürlük paradigmasını nasıl değerlendiriyorsunuz ve sizce bu paradigmanın feminist teori bağlamındaki önemi nedir?
Well, the work The writings of Abdullah Öcalan before prison, like Kuştina Zilan, for example, and during these 25 years and more of prison, isolation,
Aslında Abdullah Öcalan'ın hapishaneden önceki çalışmaları ve yazıları ve 25 yılı aşkın süredir süren hapishane ve izolasyon koşullarında ortaya koyduğu çalışmalar, kadınların köleleştirilmesini analiz etmeye gerçekten önemli bir katkı sunmuştur.
he gave really an important contribution to analyze women's slavery, where it comes from, why
Bunun nereden geldiğini, tarihin belli bir noktasında kadınların neden köleleştirildiğini açıklamıştır. Ve Öcalan'ın özgürlük sosyolojisi teorisi, kadının özgürlüğünü ilk nokta olarak içerir.
at a certain point of history, women have been enslaved. And his theory for sociology of freedom includes women's freedom as a first point. While most revolutionaries have been placing women's freedom at the end of a revolutionary process, Abdullah Öcalan sees the freedom of women in the beginning of a revolutionary process.
Çoğu devrimci kadın özgürlüğünü devrimci sürecin sonunda konumlandırırken, Abdullah Öcalan kadın özgürlüğünü devrimci sürecin başlangıcına yerleştirir. Pek çok devrim önce sınıf tahakkümünü ya da ırksal tahakkümü değiştireceklerini, daha sonra toplumsal cinsiyet meselesiyle ilgileneceklerini söylemişlerdir.
Many revolutions have said, first we change class domination or race domination,
Ve Abdullah Öcalan tarihe bakarak tüm diğer sorunlar çözülürken çözülmesi gereken ilk meselenin kadın meselesi olduğunu çok açık bir şekilde ortaya koymuştur.
and then we'll deal with the gender issues. And Abdullah Öcalan made very clear, looking at history, made very clear how this is the first problem that need to be solved while solving all the other problems. And this is very much intersectional. So he is not looking only at class oppression or ethnicity,
Bu yaklaşım oldukça kesişimseldir. Yani yalnızca sınıf baskısına ya da etnik ve ırksal baskıya bakmaz, yalnızca kadınların baskılanmasına da bakmaz.
racial oppression. He's not looking only at women oppression. He's looking at all the oppression in an intersectional way.
Tüm baskı türlerine kesişimsel bir şekilde yaklaşır ve hapishaneden kadın özgürlüğüne ve toplumun özgürlüğüne ulaşmanın ancak kadın özgürlüğüyle mümkün olduğunu ortaya koyan böylesine sofistike bir analiz ve politik teori düzeyine ulaşabilmiş olması gerçekten dikkat çekicidir.
This is really amazing that from the prison he could reach such a point of sophisticated analysis and political theory to reach women's freedom and everybody's freedom, which cannot be achieved without women's So the context of feminist theory,
Dolayısıyla feminist teori bağlamında çok önemli bir katkı sunmuştur ve bunun için kendisine teşekkür etmemiz gerekir.
he gave a so much important contribution, and we need to thank him for this.
Kürt kadın hareketinde öz savunma, öz örgütlenme ve özgür yaşam gibi temel kavramlar öne çıkıyor. Bu kavramları feminist teori çerçevesinde nasıl yorumluyorsunuz?
Kurdish women are really an avant-garde in the feminist movement.
Worldwide, as well as also other indigenous women movements, but they have been
Kürt kadınları dünya çapındaki feminist harekette gerçekten bir öncü konumundadır.
working very much on these key concepts.
Diğer yerli kadın hareketleri gibi. Ancak özellikle bu temel kavramlar üzerinde çok yoğun biçimde çalışmışlardır.
And when we say self-defense, according to the Kurdish women movement, it's not just self-defense against the Islamic State or self-defense against attacks, military attacks.
Ve öz savunma dediğimizde Kürt kadın hareketine göre bu yalnızca DAEŞ'e karşı öz savunma ya da askeri saldırılara karşı öz savunma değildir. Öz savunmayı aynı zamanda kadınların kendilerini korumak için geliştirdiği kolektif bir kadın ruhu olarak görürler.
They see self-defense also as a collective women's spirit to defend themselves.
Bu da son derece hayati, son derece önemlidir.
And this is so pivotal, so important. Self-defense has to do with self-organization. Women need to organize themselves also separately from men. They need to have their own spaces to grow as women and to trust each other.
Öz savunma, öz örgütlenme ile ilgilidir.
Since
Kadınların erkeklerden ayrı olarak da kendilerini örgütlemeleri gerekir.
the beginning of women's slavery, the Neolithic,
Kadınların kadın olarak büyüyebilecekleri ve birbirlerine güvenebilecekleri kendi alanlarına ihtiyaçları vardır.
we have so much conflicts among women against each other, because patriarchy put women against each other, and colonialism, as many indigenous theorists, feminist theorists say, colonialism and put mothers against daughters, sisters against sisters, friends against friends.
Çünkü kadın köleliğinin başlangıcı olan Neolitik dönemden bu yana kadınlar arasında çok fazla çatışma vardır. Patriarka kadınları birbirine düşürmüştür ve birçok yerli feminist teorisyenin de söylediği gibi sömürgecilik anneleri kızlarına, kız kardeşleri birbirine, arkadaşları arkadaşlara karşı konumlandırmıştır.
So the trust needs to be built again among women.
Bu nedenle kadınlar arasında güvenin yeniden inşa edilmesi gerekir.
Trust, self-esteem, self-organization, self-defense.
Güven, özgüven, öz örgütlenme ve öz savunma.
And this can be achieved only with a free life together. This can be achieved only in the practice, not in theory, not in word, not in writing, but need to be achieved experimenting free life together. I remember this village, Jinwar, the possibility that women had to live alone, whatever, yeah, in Rojava.
Ve bu ancak birlikte özgür bir yaşamla başarılabilir. Bu ancak pratikle başarılabilir. Teoriyle, sözle, yazıyla değil. Birlikte özgür yaşamı deneyimleyerek gerçekleşebilir.
So I think this also came from the great power that Abdullah Öcalan gave to women, asserting that women
Rojava'daki Jinwar köyünü hatırlıyorum. Kadınların tek başlarına yaşayabilme imkanına sahip olduğu o yeri.
Often are much better than men, and that women need to be trusted in the leadership because women are wiser and less egoistic, less,
Bence tüm bu gelişim Abdullah Öcalan'ın kadınlara verdiği büyük güçten de kaynaklanıyor. Çünkü Öcalan kadınların çoğu zaman erkeklerden daha iyi olduklarını, liderlikte kadınlara güvenilmesi gerektiğini, çünkü kadınların daha bilge ve daha az bencil olduğunu elbette her zaman değil, savunmuştur.
not always, of course, but women have been kept aside for thousands of years with the prejudice that women were ignorant, or women were incapable, or women did not have a soul.
Kadınlar binlerce yıl boyunca kadınların cahil olduğu, yetersiz olduğu, hatta ruhsuz olduğu gibi ön yargılarla kenara itilmişlerdir ve bunların hiçbiri doğru değildir.
And that's not true. So within the framework of feminist theory, these concepts that have been articulated by the Kurdish women movement, this concept needs to become part of our leadership, or part of our
Feminist teori çerçevesinde Kürt Kadın Hareketi'nin geliştirdiği bu kavramlar bizim rehberliğimizin bir parçası haline gelmeli.
capacity of
Kadın hareketleri içinde yaşadığımız tüm çelişkiler ve sorunlarla başa çıkma kapasitemizin de bir parçası olmalıdır.
dealing with all the contradictions and the problems we have also within the movement, because there is violence against women also within the movement, unfortunately.
Jineoloji küresel feminist harekete önemli katkılar sundu. Buna ek olarak Kürt kadınlarının uluslararası feminist hareketle kurduğu dayanışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Well, jineology is something that the more I study, the more I try to understand, the better I feel. Because the science of women, the possibility to rewrite history, rewrite medicine, rewrite culture,
Jineoloji, kadın bilimi üzerine ne kadar çok çalışırsam, ne kadar çok anlamaya çalışırsam kendimi o kadar iyi hissediyorum.
rewrite leadership, and sciences. I teach gender and science, the relationship between gender and science at the university.
Çünkü kadın bilimi tarihi yeniden yazma, tıbbı yeniden yazma, kültürü yeniden yazma, liderliği ve bilimleri yeniden yazma olanağı sunuyor.
And yes, half of my class wanted to do their thesis on their final paper on jineology, because they understood the radicality of this concept of genealogy.
Üniversitede toplumsal cinsiyet ve bilim, yani toplumsal cinsiyetle bilim arasındaki ilişki üzerine ders veriyorum ve sınıfımın yarısı bitirme tezlerini jineoloji üzerine yapmak istedi. Çünkü jineoloji kavramının radikalliğini anladılar.
So genealogy is contributing to the global feminist movement because genealogy is a decolonial practice. Genealogy is a depatriarchal practice. And genealogy is an ecological practice of production and reproduction.
Dolayısıyla jineoloji küresel feminist harekete katkı sunuyor.
So it's a great contribution. And I believe
Çünkü jineoloji sömürgecilikten arındırıcı bir pratiktir.
most of the
Jineoloji aynı zamanda patriarkadan arındırıcı bir pratiktir ve üretimle yeniden üretimin ekolojik bir pratiğidir.
feminist movement globally had great inspiration from the Kurdish women movement and genealogy.
Bu nedenle çok büyük bir katkıdır ve bence küresel feminist hareketin büyük kısmı Kürt hareketinden ve jineolojiden büyük bir ilham almıştır.
How do you evaluate solidarity? I think it's more than solidarity, actually,
Dayanışmayı nasıl değerlendiriyorum? Aslında Serkan, bence bu dayanışmadan daha fazlası. Evet, dayanışmadır ama aynı zamanda şudur. Örneğin Kürt kadınları için yaptığımız şey sadece Kürt kadınları için değildir. Özellikle bizim kendi hareketlerimizde nasıl büyüyebileceğimiz, nasıl gelişebileceğimiz konusunda daha fazla araç edinmemiz ve daha fazla bilinçlenmemiz içindir. Bu nedenle gerçekten çok önemlidir. Henüz jineoloji ve Kürt kadın hareketiyle tanışmamış olan tüm diğer yerli feminist gruplarında bu düşünme ve pratik yapma biçimiyle tanışmalarını ve birlikte pratik geliştirmelerini umut ediyorum.
Could get in touch with this way of thinking and practice together.
Son olarak günümüzün dünyasında kadın özgürlüğüne dair size en çok umut veren gelişme nedir sizce?
Well, everywhere in the world there is women oppression. Everywhere in the world, in many African countries, in
Dünyanın her yerinde kadınların baskı altına alınması devam ediyor. Dünyanın her yerinde, birçok Afrika ülkesinde, Hindistan'da, Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da da. Ama aslında Yeni Zelanda demek sömürgeci bir isimdir. Yerli adıyla Aotearoa ile anmak gerekir. Aynı şekilde Amerika kıtasının da yerli adı Abya Yala'dır. Amerika değil, Abya Yala denmelidir. Dilimizi dekolonize etmeye başlamamız gerçekten gerekli. Bence bu önemlidir. Tıpkı umudu büyütmenin önemli olması gibi.
Need to be cultivated, especially in difficult times, and cannot be cultivated individually. There is a lot of individualism, cannot be cultivated individually.
Umut öyle kendiliğinden rüzgar gibi gelmez. Umut özellikle zor zamanlarda yetiştirilmelidir ve bireysel olarak yetiştirilemez. Bireycilik çok fazla fakat umut bireysel olarak gelişmez. Umut kadınlar, erkekler ve ne kadın ne erkek olan ama özgür yaşamayı seçen gerçek demokrasiyi, doğrudan demokrasiyi, etnisiteler arası demokrasiyi, inançlar arası demokrasiyi, antikapitalist ve ekolojik demokrasiyi ve konfederalizmi arayan tüm özneler tarafından birlikte yeşertilebilir. Bu fikirleri pratikte gördüğümüzde umudu burada bulmalıyız. Bu nedenle tohumları ekmemiz gerekir. Yoksa umut kendiliğinden gelmez. Umut çok emek ister. Ben üniversitede ders veriyorum ve aynı zamanda bir aktivistim. Yaptığım şey özgürlüğe dair eğitim vermek, bütünlüğe, hakikate dair eğitim vermek. Çünkü hakikat gerçekten çok önemlidir.
Truth is so important.
Hindistan'da Satyagraha deriz. Mücadele Satyagraha'dır.
Hı hı.
Hakikat mücadelesi.
Satyagraha, struggle is Satyagraha, struggle for truth.
Abdullah Öcalan da hakikate çok önem vermiştir. Hakikate erişimimiz yoksa ve hakikati söylemezsek kazanamayız.
Also, Abdullah Öcalan give a lot of importance to truth.
Dolayısıyla umut mücadeleyle bağlantılıdır.
If we don't have access to truth, and if we don't speak the truth,
Umut hakikatle bağlantılıdır.
Evet.
we cannot win. So hope is related to struggle. Hope is related to truth.
Hı hı. Profesör Laura Corradi, konuğumuz olduğunuz ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir husus var mı?
Thank you for this interview, which is really a reflection for me. So <laughs> I have to thank you for making me think about
Hı hı.
Bu röportaj için teşekkür ederim Serkan.
all this.
Hı hı.
We have so much to share with people that we need to get out of our
Benim için gerçekten bir düşünme fırsatı oldu. Bu nedenle tüm bunları düşünmemi sağladığınız için size teşekkür etmeliyim. İnsanlarla paylaşacak çok şeyimiz var ve aktivizm ya da militanlık
area of activism, militancy,
Hı hı.
alanlarımızın, feminist gruplarımızın dışına çıkmamız gerekiyor.
our groups of feminism. We need to talk to people, talk to the other workers.
İnsanlarla konuşmamız, diğer emekçilerle konuşmamız gerekiyor.
Here, for example, I am a worker, okay, I'm a professor, but I am a worker as the cleaners, as the women who do the cooking in the kitchen.
Burada örneğin ben de bir emekçiyim. Bir profesörüm ancak temizlik yapan kadınlar, mutfakta yemek pişiren kadınlar gibi ben de bir emekçiyim.
So my main relationships actually are not with the colleagues, because I feel my real colleagues are the women who teach, cook, clean, do gardening.
Bu yüzden benim asıl ilişkilerim meslektaşlarımla değil, çünkü gerçek meslektaşlarımın öğreten, yemek yapan, temizlik yapan, bahçe işleriyle uğraşan kadınlar olduğunu hissediyorum.
And so I believe this is what I want to add.
Eklemek istediğim şey şu: statü, etnisite, sınıf fark etmeksizin işbirliği yapmamız gerekiyor.
We need to cooperate regardless status, ethnicity, class.
Kesişimsel bir şekilde işbirliği yapmamız ve ittifaklar kurmamız gerekiyor.
We need to cooperate in an intersectional way
İttifaklar olmadan hiçbir yere varamayız.
Hı hı.
and find alliances. Without alliances, we cannot go anywhere. But I come from working class,
Ben işçi sınıfından geliyorum, değil mi?
Yeah, I know.
Bir fabrikada işçiydim.
and I was a factory <laughs>
Bu yüzden burjuva
Hı hı.
worker, but so it's difficult for me to talk to bourgeois women.
kadınlarla konuşmak benim için zor. Ama şiddet gibi konularda
Hı hı.
But on issues of violence, I have to talk also with bourgeois people.
burjuva kadınlarla da konuşmam gerekiyor. Solcu olmayan, sağda duran kadınlarla da konuşmam gerekiyor.
I have to talk also with women who are not in the left, in the political left, but they find themselves political right.
Şiddet, kadınlar ve kadın özgürlüğü söz konusu olduğunda herkesle konuşmam gerekiyor. Güzel röportajınıza eklemek istediğim son şey bu ve size ve herkese teşekkür ederim.
But violence, women, I need to talk to everyone. So this is the last thing I want to add to your